Sevgili dostlar merhaba. Bugün çok önemli bir konu. Yapay zeka konuşacağız. Yapay zeka her şeyi aştı. Artık arkadaşımız, sevgilimiz, terapistimiz her şey olmak istiyor. Bir hocama soralım bakalım. Hocam bu yapay zeka terapistimiz olabilir mi?
Öncelikle bu konuyu konuşacağız. Terapist psikologluk yapabilir mi, yapamaz mı? Psikolojinin ya da psikoloğun işini alabilir mi, alamaz mı? Benim de çok ilgimi çeken, dikkatimi çeken bir konu. Öncelikle ben şunu konuşmak isterim. Yeni nesil, yeni jenerasyon arasında, danışanlarım arasında yapay zekayı bir arkadaş gibi kullanan, bu yönde onu eğitmeye çalışan, iki, kesinlikle akademik bilgilere ulaşmak, doğru bilgilere ulaşmak için onu eğiten, çok spesifik bilgilere ulaşmaya çalışan danışanlarım oldu.
Evet.
Meslektaşlar, mesela hukukçu bir arkadaşım var. Mesleği için aktif olarak kullanıyor. Yine bravo.
Bence bizim psikologlarda da çok yapay zeka kullanan var.
Aynen, herhangi bir seansa girmeden önce o seansla ilgili ya böyle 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 bir danışanım var deyip hangi soruları sorsam, nasıl bir terapi yapayım diyen yeni nesil
Hangi soruları sorsam, nasıl bir terapi uygulasam?
Bu faydalı bir şey mi peki hocam?
Hayır.
meslektaşlarımızla bu tartışılması gereken bir konu kesinlikle. Etik konusu da tartışılır. Buradaki hangi bilgiyi verdiği, ne yönde bilgiyi verdiği zaten bu tartışma konularımızdan bir tanesi.
Yani yapay zekadan gelen bilgiyi konfirme ediyor mu kendisi? O önemli bir şey herhalde.
Kesinlikle.
Evet, tabii muhakkak bir süzgeçten geçirir tabii.
Örnek veriyorum, eğer siz Jung'un, Freud'un literatürüne hakim değilseniz ve orada Freudian bir bakış açısıyla bir teknik sunduysa siz bunu bilmeden, içselleştirmeden kullanmanız zaten etik olarak da sıkıntılı, fayda olarak da sıkıntılı olabilir. Ama bu genç arkadaşlarımla ilgili mutlu eden beni aslında bir tarafı var. Evet, gençler bir taraftan arkadaş olmak istiyor, sohbet ediyor. Bazen flörtleşen gençler olabiliyor.
Yapay zekayla flörtleşenlerden bahsediyorsunuz hocam ha.
Evet. Evet, güvenli bir alan. En azından o konuşma ihtiyacını gideren, arkadaşlık ihtiyacını gideren. <laughs> Yolda mesela onunla sohbet ediyor havadan sudan iş yerine gidene kadar. Dediğim gibi mesleği için de çok ciddi kullananlar var. Bu işin bağımlısı olanlar da var. Bir danışanım aynen şunu söyledi. Ben dedi ChatGPT'nin söylediklerini doktorumun söylediklerinden daha çok güveniyorum. Çünkü o daha çok biliyor dedi. Aa dedim, bence ben de evet çizgi aşılmış dedim.
Çizgi aşılmış.
Çünkü bizim insanlarımızdan bunu geyik yapmak için kullanan var.
Fayda sağlamak için kullanan var, evet.
Danışman, mentörlük yapmak için var. Bir de işte danışmanlık, daha özel destek almak için kullananlar var. Bağımlısı olanlar var.
Evet ama asıl soru şu ki, ya yapay zekadan psikolog olur mu?
Bilişsel düzeyde olabilir.
Diyorsun.
Bilişsel düzeyde olabilir. Örnek vereceğim.
Biraz açar mısınız hocam?
Tabii ki. Şimdi bilişsel terapiler dediğimiz daha çok düşünceyle ilgili, bilişle ilgili bir katman.
Evet. Ya bilgi kısmı diyebilir miyiz?
Örnek vereceğim. Bilgi kısmı diyebiliriz. Bir kişi düşünelim, konuşuyor ve psikolog desteği alır gibi alıyor.
Hı.
Özellikle yeniden çerçeveleme, reframing dediğimiz bir kavram var.
Hı hı.
Bilişsel terapinin önemli konularından, tekniklerinden bir tanesi.
Hı hı.
Ben çok şanssız olduğumu düşünüyorum ya da hayatın kötü olduğuna dair bir kodum var. Bu kodumla ilgili konuşup bunu reframe etmek istiyorum. Eğer ben hayatın kötü olduğunu algılıyorsam ve ben şu şekilde çerçeveletirse bana ChatGPT, madem hayatın kötü olması senin için bir sorun, demek ki senin şuna ihtiyacın var. Hayatın iyi taraflarını görme eğilimine geç ve bu yönlerini, bu becerini geliştir diyorsa ve artık kişi hayat kötüdür diye değil de iyi yerleri de var ve bunları görmeye çalışıyorum diye yeniden çerçeveleme yaparsa, ben çok şanssızım kodu olan bir insan, şansa da şans vermem gerekiyormuş.
Tamam. Hı hı.
Çünkü şans benim için önemli bir konu ya. Dert ediyorum şanssızım diye demek ki. Ha, bu kavramı benim değişti.
Evet.
Çünkü Sağlıklı bir kavram değil bu.
Ama hocam yani bana göre bu terapi değil. Bunu yakın arkadaşın seni gazlamak için de yapar. Yani bence terapi dediğin köküne inebilmektir.
Çok güzel gazlıyor bu arada.
Yani bana göre ben yapay zekanın terapi yapamayacağını düşünüyorum.
Tabii ben de diyorum ki bilişsel düzeyinde, bilgi düzeyinde belirtileri zaten çoğu kişi bir belirti olduğu zaman hemen ChatGPT'ye danışabiliyor, Google'a danışabiliyor ya.
Ben buna kesinlikle hayır derim. Evet. Evet.
Öyle bir danışmanlık düzeyi var ve ileri gittiğinde de bu bilişsel düzeyde
Evet. Ha, çok, çok haklısın. Yani bir danışmanlık alabilir ama bir terapi yapamaz.
yapamaz.
Evet.
Orası tartışılır.
Evet.
Bilişsel düzeyde bir şeyler olabilir.
Hocam sorum şöyle, siz şimdi çok spesifik bir derdin çözümünü arayan bir insandan bahsediyorsunuz.
Evet.
Birçok insan bu konuda derdini bilmiyor ki. Mutsuzum diyor. Yani neyi reframe edeceğini de bilmiyor bence birçok insan.
Bir de Evrimcim şöyle bir şey var. Hem o var hem de bize gelen kişiler genelde nasıl yardımcı olabilirim söyler ama hep asıl sorunun etrafında gezinir.
Doğru.
Evet hocam.
Kendi de derdin ne olduğunu bilmez. Bazen korkar, yüzleşemez, söyleyemez. Yani ChatGPT'ye sonuçta senin bilgi aktarman gerekiyor.
Bir de ben
Sen doğru bilgiyi bile aktaramayabilirsin ona.
şunun altını çizeceğim. Bizim insanımızın ve gençlerimizin şöyle bir özel yönü var. Hemen güvenmezler ve özel bilgilerini kesinlikle kesinlikle açmazlar.
Evet.
Zaten genel olarak
Hocam bu zaten tehlike. Nasıl açsınlar?
da bir şüphecilik yok mu Evrim? Yani bunu kullanan, gerçekten çok detayını merak eden, bunun yapısını merak eden, buna emek sarf eden birçok kişi aynı zamanda da derin bir güvensizlik hissetmiyor mu?
Tabii.
Bu dijital dünyanın içinde olan insanlar bunun risklerini, tehlikelerini de biliyor.
Hocam bizim, çok pardon, bizim millet biraz zor güveniyor insana ama mesela günlüğüne de hiçbir milletin yazmadığı yerden en samimi şeyi yazıyor.
Evet yani sen söyle. <laughs>
E şimdi bu ChatGPT'yi de günlüğü gibi düşünürse o zaman da
Tabii samimi samimi davranır.
Ama
Ama bir dakika.
başka sıkıntılar,
yok.
Bir dakika, hocamın dediği şu. Peki sen gerçekten içindeki o özel sorununu, kimseye anlatamayacağın sorununu, küçükken bir şey yaşamışsın kimseye anlatamıyorsun.
Yani ben size örnek vereyim.
Nasıl anlatacaksın?
Şimdi ChatGPT'ye terapistlik yaptırmak istiyorsun. Diyorsun ki panik atak yaşıyorum, değil mi? Aslında sen o zamanda örnek eşini aldatıyor olabilirsin. Yakalanma korkusundan dolayı da kaygı, anksiyete hissediyor olabilirsin.
insan bunu hiçbir zaman söyleyemeyecek.
Evet, onu söyleyemeyecek. Şimdi terapide olsa ben onun kaşından, gözünden, oturuşundan, kıvranışından bir oralara girerim. ChatGPT nasıl yapacak bunu?
Onu yapamaz. Duygu katmanında zaten yapamaz. Ben sadece bilinç düzeyinde, bilişsel seviyede bir şeyler yapabilir dedim ama duygu katmanına inmekte inanılmaz zorlanıyor.
Bir de edilgen herhalde değil mi hocam?
Bir deneme yapabilir miyiz?
Evet.
Hocam sen aktif kullanıyorsun, bir açsana.
Yapalım hocam. Tabii tabii.
Ya normal bilgi olarak değil de ya gerçekten kötüyüm ve destek almak istedim diyelim ki. <sighs> Merhaba. Acil yardıma ihtiyacım var. Şu an çok kötü hissediyorum. Kalbim çarpıyor. Nefes almakta zorlanıyorum. Sanki ölecekmiş gibi hissediyorum. Ne oluyor bana? Lütfen yardım eder misin?
Tabii ki. Öncelikle sakin olmaya çalışmanı öneririm. Şu anda yaşadığın şey muhtemelen bir panik atak.
Hiç olamıyorum. Hiç, hiç olamıyorum. Bilmiyorum ne yaşıyorum. Ne yapacağımı da bilmiyorum. Ne yapmam gerekiyor? Çok kötüyüm şu an.
Anlıyorum. Gerçekten çok zorlayıcı hissettiğini fark ediyorum.
Evet, ne yapacağımı bilmiyorum. Lütfen yardım et. Lütfen ne yapabilirsin?
Tabii.
Bana bir çabuk. Kendimi kötü hissediyorum. Sanki bayılacak ölecekmiş gibi. Anlıyorum falan deme bana lütfen.
Tamam, anladım demeyeceğim, merak etme.
Ah, şu an çok kötüyüm.
Hadi şöyle. Tamam.
Ah.
Derin bir Nefes almaya odaklan. Sana küçük adımlarla eşlik edeceğim. Şu an sadece bir nefes al.
Şu an konuşamıyorum ve dinleyemiyorum.
Yavaş.
Ah, çok kötüyüm.
O zaman ben senin için buradayım ve sakin kalmana yardımcı olacağım. Şu an hiçbir şey yapmana gerek yok.
Bu şimdi böyle mesela bak böyle tekrar edip duruyor ve bu konuda bak işin içine
Evet.
Çözüm üretemiyor.
duygu girdiği zaman hiçbir şey yapamıyor. Ya en azından
Ya belki bu çok ekstrem bir örnekti. Bunda zaten herhalde baş edemez yani ama hocam tabii şeyi çok kötü yani. Anladım deme bana, tamam anladım diyor
işin için
Anladın mı?
bu sefer de yani.
anladın mı? Mesela duygu falan filan. Mesela acil bir konuda neden şunu yapmıyor ki? Hemen 155'te olamaz mı? Bir durumunuz varsa yakın bir yer, ambulans vesaire de diyemez mi?
Bir ambulans mı?
Çünkü programlı olduğu için de anladım tamam bir şeyler anlatmak istiyor. Ve benim o an bir şeyleri anlamadan ziyade güm diye bir şeylere ihtiyacım var. Burada işte en önemli konu duygular kısmı, çünkü göz teması kurarsın, elini tutarsın, sarılırsın.
Hocam sen olsan ne derdin? Telefonla aradığını düşün.
Telefonlara bir dakika derim, ne oluyor derim. Bende kalmasını isterim. Yani bir şekilde benim sesimden sakın kopmasını isterim.
Evet.
Oradaki ilk şey o kişinin duygusuna girip bak ben buradayım, bir dakika bende kal. Bende kal, ne oluyor? Ne oldu? Böyle mi oldu?
Evet.
Hemen bir ilişkiye girebilmen. Mesela benimle ilişkiye giremedi ilk etapta.
Doğru.
Giremedi çünkü kötüyüm, girmesi lazım. Başka bir şeyler yapması lazım çünkü duygu modundayım. Eğer şu konuda olsaydım bunlar bunlar oluyor, böyle bunlar oluyor diye en ala bilgiyi de bulabilirdik aslında.
Evet.
Ama işte işin içine duygular girdiği zaman işler değişiyor. Çünkü bir insan ya da bir terapist sadece 35 yıllık 40 yıllık deneyimiyle bakmıyor ki.
Evet.
Milyonlarca yıldır gelen bizim genetik bazı donanımlarımız var. Bir insanın ses tonundan, cildinin renginden, nefes alışverişinden, oturuşundan, kalkışından izliyor bir taraftan. Bir taraftan beyninle izliyorsun aslında, bir taraftan da kalbinle, ruhunla, deneyimlerinle izliyorsun.
Hocam Jung çok güzel söylemiş. Yaralı şifacı olmadan şifa olmaz.
Yaralı şifacı olmadan şifacı şifa olmaz.
Olmadan şifa olmaz. Ne demek? Yani bir terapist, kişisel gelişim yolculuğu da diyebilirim. Kendi yaralarını iyileştirmek, ruhsal olgunluğa varmış olmaktan bahsediyor aslında. Ve bu duygu aktarımıyla değil, bir enerji aktarımıyla da oluyor.
Hı hı.
İlla bazen terapide susarsın, sadece bakarsın, bazen şefkatli davranırsın.
Bazen ciddi yüzleştirmeler yapmak zorunda kalırsın.
Sert durursun, üstüne gidersin.
Çünkü şey bir söz var ya, omlet yapmak için bazen o yumurtayı kırmak gerekiyor ya.
Gerekir.
Bazı şeylerin değişimi için de.
Hocam çok teknik bir yerden böleyim ama sizin söylediğiniz terapide bazen susmak lazım diyorsunuz ya.
Hı.
Bu zaten yapay zekanın teknik olarak yapamayacağı bir şey.
Ya tabii bravo.
Zaten bu eğer bir massa,
Evet, tabii.
Hı hı.
yapılması gereken bir şeyse yapay zeka zaten bunu yapamıyor oluyor. Çünkü her girdiye bir çıktı vermekle yükümlü.
Tamam işte. Evet.
Hiçbir zaman çıktı vermemek yapay zeka için bir çıktı değil.
Bakın, bakın doğru bir terapinin olmadığını, olamayacağını
Bu arada
Bu sadece yeterli.
buradan. Evet, buradan da yeterli.
biz bu kısmıyla bilebiliyoruz ama sevgili Evrim zaten onun yapısını, nasıl çalıştığını bilen bir kişi.
Evet.
O yüzden de bu konuyu biraz da Evrim'in o bilgi birikimine güvenerek konuşuyoruz.
Katılıyorum. Evet.
Ya hocam estağfurullah ama yani şimdi mesela bu dediğiniz şey benim için teknik olarak bitiriyor.
Evet. Tabii.
Çünkü her girdiye bir çıktı
Evrim, evet.
Hı hı.
vermekle yükümlü bir bilgisayar bugünün
Ya tek tip.
Bak sen bunu biliyorsun.
sonunda.
Biz kullanıcılar bunu bilmiyoruz. Sadece deneyimleyerek öğrenmeye çalışıyoruz.
Evet. Yani şu, evet.
E şimdi normal insan psikolojinin nasıl olması gerektiğini de bilmediği için bazen sessiz kalmanın da bir tedavi
Bravo.
Evet.
yöntemi olduğunu da bilmiyor.
Yani tek tip bir terapi yok, bunu demek istiyorum.
Evet.
Bazen bir soru sorarsın, doğru cevap gelmez. Şöyle bir sessiz, bir de iki dakika sessizlik olur.
Ama hocam
Sonra kendi fark eder o gerçekliği. Bundan bahsediyorum.
konusunda, arkadaşlık Konusunda ama bence yani psikolog olamaz, terapist olamaz ama bence arkadaş oluyor.
Evet.
Yani arkadaşlık ediliyor bence.
Evet. Ve bu konuda da mesela yapay zeka insanı böyle motive eden, gaza getiren, o konuda cesaret veren çok iyi bir arkadaş olabilir.
Hah. Ama bakın benim mesela bunu aktif kullanan gerçekten psikoloji ve terapi bağlamında da danışmanlık bağlamında da kullanan arkadaşlarımın yorumu şu: çok iyimser, aşırı iyimser. Yani ne olursa olsun ilk söylediği şey aşabiliriz.
Evet.
Tamam ben bunu anlıyorum. Kısmen de iyi geliyor ama ya gerçek ciddi bir şey olduğu zaman da benim dışarıdan bir gözle o hatalarımı görecek, yüzleşecek birisine ihtiyacım var diyor.
Evet. Evet.
Bunu göstermiyor diyor ama
Yapay zeka yoğurt siyah bence böyle çok iyi diyorsun. Yürü be koçum diyor ya.
Evet.
Yoğurt siyah tabii.
Aynen
değil mi?
<laughs>
öyle.
Doğru değil mi? Yani şimdi bu aslında jenerasyonun da, dijital dünyanın da yani o ben nesli var ya, millennium nesli var ya, ona da çok uygun bir jargon. Bence oradan çok yakalıyor. Bazen arkadaşın gerçekten kötü gün dostu derler ya. Böyle zamanlarda ihtiyaç duyuyor arkadaş.
Ha, bazen insan ihtiyaç da duyar ya.
Evet.
Çok iyi gelir.
Ama işte terapi boyutunda olduğu zaman işler biraz değişiyor.
Evet. En çok korktuğum yapay zekanın yanlış yönlendirme özelliği var. Yani hocamın
Bir intihar meselesi konuşuldu Amerika'da, çok ciddi bir mesele maalesef.
ondan haberim yoktu.
Ya ben oturup da araştırmadım. Nedir bilmiyorum yani.
Ya ondan haberim yoktu ama şunu çok iyi biliyorum. Bir Yargıtay kararında, hocam sen daha iyi biliyorsun o örneği, neydi o?
Evet. Bir avukat arkadaşım bir konuyla ilgili Yargıtay kararı araştırırken yapay zekadan, ChatGPT'den bir Yargıtay kararı buluyorlar.
Bir veri.
Ve bunu mahkemeye sunuyorlar. Aynen şöyle.
O veriyi kullanıyorlar.
Evet, mahkemeye sunuyorlar böyle bir Yargıtay kararı var diye ve aynen 15. Hukuk Dairesi'nin 2025'e 120 esas sayılı kararı diyor. Ama böyle bir kararın olmadığı anlaşılıyor. Yani yapay zeka uydurmuş.
Böyle bir karar hiç olmamış.
Yapay zeka halüsinasyonu denilen bir kavram varmış Evrim.
Evet.
Peki ben sana soruyorum, bu yapay zeka halüsinasyonunu bizi biraz anlatır mısın?
ChatGPT merhabayı yazıyor. O gelen soruyla alakalı sadece bir sonraki kelimeyi ve ondan sonraki kelimeyi kelime kelime aslında bir tercih yaparak sürekli ilerliyor. Günün sonunda o cümleyle başlayan bir şeyi ben şimdi çok basit anlatacağım.
Hı hı.
Çok daha iyi bilenler vardır ama o cümleyle başlayan bir şeyi doğruymuş gibi başladıysa ona doğruymuş gibi bir
Hı.
Hı hı hı.
şekilde onu tamamlayıp devam ediyor. Dolayısıyla birbirine çok benzeyen kavramlar, makinenin anlayamayacağı kavramlar
Bir şey söyleyeceğim. O zaman yapay zeka bizimle zıtlaşmak istemiyor. Daha doğrusu bize yaranmaya da çalışıyor diyebilir miyiz?
bizimle hiçbir zaman zıtlaşmaz. Her zaman yaranma eğilimi var. Çünkü insanın yazdıklarını okuduğu için şu an bir yapay zeka var.
Bravo.
Zaten gerçek bir yapay zeka da değil şu anki.
Bu söylediğiniz bile bir terapist olamayacağını çürüttü.
Evet.
Çünkü terapi dediğin şey insanların çok da koşarak uçarak geldiği bir yer değil, kendi gerçekleriyle yüzleştiği bir yer.
Evet. Zaten insanlığın birçoğu için de zaten terapist olamaz. Herkes de bunu biliyor bence zaten.
Evet.
Ama bir şekilde ücretler pahalı, herkes bir noktada bir
Ha, ona
Tabii.
destek almaya çalışıyor.
katılıyorum, evet.
Biraz da mecbur kalıyor gibi geliyor bana insanlar.
Evet. Terapi ücretleri gitgide artıyor. İnsanların ihtiyaçları var ama yanlış yönlendirmede ne yapacağız? Ya da hesabını kime soracağız? Şimdi bu adam ceza almış hocanın dediği örnekte. Ya şimdi bunun hesabını kime soracağım?
Evet.
Soramazsın, muhatap da yok.
Yani insan psikolojisi dediğin şey her şey zaten senin akıl ve ruh sağlığına bağlı.
Yok.
Ülkenin
Zaten uzak.
Ya bunun bedeli ne olacak?
Cumhurbaşkanına küfürlü konuşma yapabiliyor mesela.
Ya evet.
Evet.
Ne yapacaksınız? Cezalandırabileceğiniz, durdurabileceğiniz herhangi bir yapı da yok.
Evet, engellerler yani maksimum.
Yani bence yapay zekanın terapist veya Psikologluk olarak değerlendirdiğimizde 3 ana başlıkta dezavantajı var. Bence imkansız. 1. Duygu ve bilinçaltı boyutuna inemiyor. 2. Gizlilikle ilgili bir garantin yok.
Hı hı.
Yok.
Evet, ki terapinin en önemli konusudur biliyorsun, gizlilik.
Bir de sana göre, yani senin iyi hissetmene göre yapıyor.
Evet, evet. Ki terapinin mantığına aykırı bir şey bu.
İyileşmene göre değil. Dediğin gibi iyi Aynen öyle.
Pohpohluyor. <laughs> Yürü koçum.
Aynen.
<laughs>
Şimdi mesela biz doktorun yerini alır mı, bir fizyoterapistin yerini alır mı diye düşünmüyoruz. Niye?
Evet.
Orada diyoruz ki insan faktörü önemli. Bence terapideki insan faktörü doktor hekim ilişkisinden daha fazla insan faktörü var.
Tabii.
Çünkü işin içinde söz var, düşünce var, duygular var, bilinç dışı var. Bir de ruhsallık, enerji boyutu var.
Evet. Ve 3, teşhis yapamaması, yanlış yönlendirme yapabilmesi.
Hı hı.
Ya bu üçü çok tehlikeli.
Yapay zekanın yaptığı teşhisler bence şöyle olur. Kişi kendini hangi hastalığa doğru itmek
Tabii tabii.
Heh.
Ne
istiyorsa yapay zekaya onu
Heh.
anlatıyorsa evet.
Heh.
söylettirir yani.
Bravo.
Evet, evet, evet.
Ya peki hocam hiç mi faydası yok ya?
İşte
Fayda da görelim bundan. Siz bize bir ışık tutun da yani. Diyelim ki mesela şu şu konularda fayda alabilirsiniz. Bu kadar kendinizi kaptırmadan.
Akademik bilgilerde çok kolay fayda sağlarsınız. Doğru soruyu sorduğunda çok doğru bilgi veriyor.
kesinlikle, ama nasıl soru sorman gerektiği çok önemli ve farklı bakış açılardan da göstermek gerekiyor. Örnek veriyorum. Dese ki ben de tırnak yeme sorunu var, ben bunu nasıl çözeceğim demek var. Bir de bir arkadaşımın tırnak yeme sorunu var, ne dersin demek farklı.
Evet.
Farklı bir ona nasıl yardımcı olabilirim demek
Ona nasıl yardımcı olabilirim?
<laughs>
farklı. O zaman sana farklı farklı seçenekler kullanıyor. Yani dedim ya, arkadaşlık konusunda ve bilişsel, dişsel danışmanlık konusunda bence çok ciddi işlevleri olacak.
Bence o 7-7'ciler var ya, hani 7-7-7'ciler falan. Onlardan daha faydalı. <laughs> Ben öyle düşünüyorum.
<laughs> Kesinlikle.
Çünkü onların altı bomboş. En azından chatgpt ne bileyim tırnak yeme alışkanlığım var. O dürtü geldiğinde ne yapabilirim? Bana ne önerirsin gibi bir soru sorabilirsin.
Hocam, Ramazan hocam sizin de söylediğinizden aklıma şu geldi. Çok yani böyle sıkıntı içerisindeysek ve ihtiyaç da varsa ama o sürede böyle danışmanlık alacak bir ekonomik durumda yoksa şu mantıklı mı?
Hı.
İki arkadaş birbirine eyvallah dese, ben senin için ChatGPT'den bilgi alacağım ve seninle konuşacağım, sen de benim için bunu yap dese
Evet.
<laughs>
ChatGPT herhalde bir tık daha doğru söyler yani bir şeyleri.
Evet. Kesinlikle. Bir de madem böyle bir durum var sevgili gençler, bir dostunuzla, gerçekten sevdiğiniz arkadaşınızla sadece 8 dakika havadan sudan sohbet edin. Sıkıntınızla ilgili konuşmayın. Günlük hayattan, sıradan şeylerden konuşun. Sadece 8 dakika depresyona girmenizi önlüyor. Tamam, siz danışın, konuşun ama bunu yapacak arkadaşınız varsa da arkadaşınızla yapacağınız 8 dakika bazen bir seansa bedel olabiliyor
Vallahi hocam şimdi aklıma geldi ama şey bence iyi. Yani arkadaştan kibarca ya ben sana bunları anlatayım. Sen de benim adıma bir ChatGPT'ye danışsana.
diye sor.
Çok iyi fikir.
Sen ne görüyorsun?
Çok iyi fikir bence.
Çok iyi fikir.
Ben de bunu senin için yapayım. Vallahi imece usulü birbirimizi düzeltelim. <laughs>
<laughs> Çapraz sorgulama gibi, çapraz bilgi alma gibi.
Evet.
Bence çok güzel bir fikir.
Benim aklıma bir fikir daha geldi. Bir alan daha, daha doğrusu. Ya yapay zeka ölümün ne demek olduğunu bilmedi, hissetmedi. Yalnızlığın ne demek olduğunu bilmiyor.
Sevgi, şefkat bilmiyor.
Ne bileyim aldatılmak ne demek? Yani insan ne hissediyor, anladın mı böyle bir şey?
Bir çilek nasıl kokuyor bilmiyorum.
Ha, bilmiyor.
Evet.
Nasıl terapi yapabilir? Yani şimdi gel anlat bakalım. Ölüm korkusu yaşıyorum falan.
Ya.
Nasıl hissetsin?
Ya tamam hocam yapamaz, kızmayın yani.
<laughs>
Ömür hocam bir şey dediğimiz yok. Biz de yapamaz diyoruz yani.
Ama diyor ki işte.
Ben çok karşıyım yapamaz.
Evet.
Siz fişini çekmek istiyorsunuz yani.
Ama bilgi, evet.
<laughs> Ben de kullanıyorum bu arada.
alma kısmına değil.
<laughs>
Ve gençlerin kesinlikle ben bu kullanma eğilimleri benim çok hoşuma gidiyor. Araştırıyorlar, kendilerini geliştirmek için araştırıyorlar.
Evet. Bilgi olarak ben de kullanıyorum.
Ama işte bu,
Bilgi alma konusunda çok faydalı, çok filtreliyor, hızlı bir bilgi veriyor.
ama sizin biraz önce söylediğiniz, Evrim'in söylediği o yapay zekanın dezavantajlı bölümlerini de bilirlerse bence o zaman kazanımları da çok yüksek olur.
Evet. Evet. Hani hocam bir şeye böyle körü körüne bağlı olmak değil.
Zaten bizim amacımız da evet,
Aslında bahsetmek istediğimiz bu.
maksimum faydayı almak gibi düşünebiliriz.
Evet. Yani onun seni gaza getiren bir komşundan, arkadaşından farksız olmadığını bilmek, bunu kabul ederek yardım almak lazım.
Doğru faydayı almak.
Ve soru sorarsan da ansiklopedi gibi işte biliyor yani ama doğruluğunu kontrol etmen lazım.
Tabii.
Evet.
Çünkü hepsinin altında zaten şu yazıyor hocam. Ufak yazıyorlar ama şunu yazıyorlar. Buradaki bilgilere inanarak iş yapma arkadaş.
Ya
Yanlış olabilir diye
Ya bu
bak,
hepsinde yazıyor.
tanı teşhis
evet.
Tabii tabii.
olmayabilir diye o bilgileri de veriyor tabii ki ama biz ne kadar dikkat ediyoruz?
Çok örneği var.
Öyle hocam. Kaç şeyin kullanıcı sözleşmesini okuduk ki 5 sayfa
Evet.
Hiç.
şey okey deyip geçiyoruz.
Olay döndü dolaştı şeye geldi. Batı'nın güzel taraflarını alalım.
<laughs> Hocam
<laughs> Yapay zekanın güzel taraflarını alalım. <laughs> Konu oraya geldi yani.
son olarak söylemek istediğiniz bir şey var mı hocam?
Yapay zekayı seviyorum. <laughs>
Bu kadar dövdük ama seviyoruz.
İyi ki, <laughs> iyi ki var.
Kesinlikle. Başka bir konuda, başka bir videoda görüşmek üzere. Yorum yapar, beğenir. O klasik lafları da söylüyorum.
<laughs> Çok sıcak.
Terledik. <laughs> Orası sıcak.
Her
<laughs> Görüşmek
<laughs>
yerimiz ter oldu
üzere.
Görüşmek üzere.
hocam ha. Videonun başından sonuna bir izlesinler yani.
<laughs> Görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.
Hoşça kalın.